Tuncay Şanlı. Yani geçen hafta derbi mücadelesinde de bekleneni pek veremedi. Bu hafta da yine baktığımızda yani Sosa'nın etkinliğini pek göremedik. Yani daha baskın, belki de daha fazla oyunu domine eden bir Fenerbahçe ya da özellikle kriz anlarında aslında. Bugün mesela bir kriz anı yaşadı Fenerbahçe.
Kriz anında işte devreye Sosa gibi sorumluluk alacak, oyunu kontrol edecek, takımı rahatlatacak, öne taşıyacak, pas organizasyonlarında olacak bir Sosa'yı bekliyoruz ister istemez.
Evet.
En ihtiyaç duyulan an aslında.
Değil mi? Yani bugün tam ona ihtiyaç duyulan bir andı.
Ya ona ihtiyaç duyduğunuz orta sahada o pas alışverişini yapabilecek en önemli oyunculardan biri Sosa.
Her anlamda.
Fizik olarak çok iyi olmasa da Sosa, onunla oynadığınız zaman oyunu onun yönlendirmesi gerekiyor. Ama şu anda beklenilen performansta mı? Değil. Hani hem defansif olarak değil hem ofansif olarak değil ki yanında oyunun iki tarafında oynayan Ozan gibi bir oyuncu var. Ona her türlü yardımcı olacak ama Sosa o istenilen pas trafiğinde o bağlantıları kuramıyor bir türlü.
Usta patron tabirleri bizler tarafından da çok sıkça Sosa üzerinden kullanılan tabirler. Yani sahanın patronu, takımın patronu, takımın ustası. Ama bazen ustalar gereğinden fazla iş yaparlar. Patronlar bazen hiçbir şey yapmaz. Yani patronlar sadece sadece patron olarak dururlar. Biraz patron gibi oynamaya başladı Sosa 2-3 haftada. Yani o ustalığın getirdiği maharetleri görmezsen patronluğun çok tadı çıkmaz orada. Yani o zaman o mertebe başka bir yere gelir. Biraz biraz daha işe sarılması lazım Sosa'nın. İnanıyorum ben. Tam emin değilim istatistikten ama şuna inanıyorum. Muhtemelen öyledir. Trabzonspor takımında biz Sosa'yı iyi dönemini anlatırken sadece hücumda yaptıklarıyla anlatmadık. Pas arası yapmasıyla, rakipten top kazanmasıyla, rakip çıkarken araya girmesiyle, oyunu yönlendirmesiyle de yani defansif tarafından da çok önemli rakamlara ulaşmıştı. O rakamlar muhtemelen çok geride olabilir şu anda. Sosa hiç sürtünmeden oynuyor. Yani biz zaman zaman kendi aramızda toplanıp veteran maçı yaparız. Kimse birbirine dokunmaz. Sosa tam o kıvamda şu anda. Bizim ligimizde de çok zordur o. Yani bunu oynarsın, böyle oynayabilirsin ama %100 pas trafiğiyle oynaman lazım. Attığın her top çok kadife ayak gibi çıkması lazım.
Ki ilk golde yaptı.
Yaptı. Ferdi'ye attığı top öyleydi.
Ferdi'ye attı, evet, sağ tarafta.
Ferdi'ye attığı top öyleydi. Biraz duygudan uzaklaşmış gibi görüyorum Sosa'yı. Ya o belki bir teknik direktör telkiniyle gelebilir. Bazen sürtünerek gelir. Biri gelir bir omuzu koyar sahanın içinde, ben neredeyim falan dersin. Belki öyle bir şeye ihtiyacı var Sosa'nın.
Evet.